Bu videomda oldukça çok sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Çamaşır makinemde yıkadığım çamaşırlarda grileşme var. Yani çok kafama takıldı. Grileşme nasıl grileşir? Evet, böyle bir şey var. Neden grileşir? Çok uzun süre yetersiz miktarda. Ben hep diyorum ki fazla deterjan koymayın. Bir de bunun tersi var. Yetersiz miktarda az deterjan kullanılırsa çamaşırlarınız grileşir. İkinci olarak çamaşır makinesinde koku kısmında da bahsettim. Düşük sıcaklıkta sürekli yıkama yapmak, sürekli düşük sıcaklıklarda makineyi kullanmak çamaşırlarda grileşmeye yol açar. Sıcaklık ayarını çamaşırlara göre ayarlamanız lazım. Renkli de farklı, beyazlar da farklı. Nedir? Beyazlarda yüksek derecede yıkarsınız. Yani sizin makineyi sürekli düşük ısıda çalıştırmanız için sürekli renkli kıyafet yıkıyor olmanız lazım. Çünkü renkliler çok yüksek sıcaklıkta yıkanmaz. Beyazlar da var. Bunları da mı 30'da 40'ta yıkıyorsunuz? Bu sefer grileşir. Bu sefer makineniz kokar. İçeride bakteri oluşur. Gerçekten küflenir yani. Bir diğer sebebi ise bulunduğunuz ille ilgili. Bazı illerin suları aşırı sert. Yani su mu akıyor, toprak mı akıyor, kireç mi akıyor belli değil. Bayağı sert. Ya da bunun biraz daha altı sert de olabilir. Çok önemli değil ama sert. Su sert biliyorsunuz. İçtiğiniz sudan, arıttığınız sudan, bulaşık makinenizden suyun sert olduğunu biliyorsunuz. Bu gibi yerlerde az deterjan kullanılırsa bu da çamaşırlarınızda grileşmeye yol açar. Az deterjan ya da hiç deterjan kullanmamak grileşme sebebidir. Neden? Su sertse yeterli miktarda deterjan kullanılmaması çamaşırların üzerindeki kirlerin o çamaşıra yapışması manasına geliyor. Ve bu da zamanla çamaşırda renk değişikliğine yol açar. Ve bu grileşme oluştuktan sonra bunu yok etmek oldukça zordur. Son olarak fazla deterjan kullanmak da çamaşırların grileşmesine yol açıyor. Ayarlayacaksınız. 5 kilogram çamaşıra 1 çay bardağı deterjan yeterli. Bunun üstünde kullanmak, yani ben görüyorum bir su bardağından fazla deterjan atanlar var ya da yarım çay bardağı deterjan atanlar var. Bunlar da işte çamaşırda soruna yol açıyor. Grileşiyor ve şu soru geliyor. Ne yaptıysam çözemedim. Servis geldi, çözemedi. Tamirci geldi, çözemedi. Çünkü tamircinin seni görmesi lazım. Çamaşırları nasıl yıkadığını görecek ki ona göre tavsiyede bulunacak. Çözemez. Biz de anlatıyoruz ki bunlar öğrenilsin, makineler düzgün olarak kullanılsın. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.